Merhaba Doğu. Binbirgece Masalları dört yüz elli sekizinci Gece. Şehrazat ertesi gece sözlerine şöyle devam etti. Cariye ikinci oyun için taşları dizince satranç ustası kendi kendine, gözünü iyi aç, yoksa seni yenecek demiş ve bütün hamlelerini hesaplayarak oynamış. Oyun böyle devam ederken cariye birden şahmat demiş. Bunu gören satranç ustası cariyenin mahareti ve zekası karşısında dehşete düşmüş. Cariye ise bir kahkaha kopartıp, iddiaya girelim. Üçüncü oyunda vezirini, sağ taraftaki kaleni ve sol taraftaki atımı oyundan çıkartayım. Eğer sen beni yenersen cübbemi çıkartıp sana vereceğim. Ben seni yenersem sen cübbeni çıkartıp bana verirsin demiş. Satranç ustası tamam demiş. Taşlar dizilmiş. Vezir sağ kale ve sol at oyundan çekilmiş. Cariye oyna bakalım satranç ustası demiş. Satranç ustası oyuna başlamış. Kendi kendine, şimdi de yenemezsem vay halime diye düşünmüş. Rakibini iyice kuşatmış. Birkaç hamle daha yapmış ki cariye taşının birini vezir yapmış ve iyice yaklaşmış. Piyonları yaklaştırmış. Oyalayıp teker teker taşlarını yemesini sağlamış. Sonra herkes doyana kadar yer. Ey Ademoğlu, seni hırsından başkası öldürmez. Seni tuzağa düşürmek için bu taşları yedirdiğimin farkında değil misin? İyi bak. Şah mat deyivermiş. Sonra şimdi cübbeni çıkar demiş. Bunun üzerine satranç ustası Allah rızası için donumu bari bırak <laughs> demiş ve teveddüt Bağdat'ta olduğu sürece hiç kimsenin onunla münazara edemeyeceğine yemin edip cübbesini çıkarmış. Cariyeye teslim edip halifenin huzurundan ayrılmış. Zar oyuncusu çağrılmış. Cariye ona seni bugün yenecek olursam bana ne vereceksin diye sormuş. Zar ustası altın işlemeli İstanbul ipeğinden on elbise, on kadife elbise ve bin dinar vereceğim. Eğer ben seni yenecek olursam senden hiçbir şey istemiyorum. Sadece bir kağıt üstüne benim seni yendiğimi yazmanı istiyorum demiş.
Cariye hadi oradan, öyle bir şey olacağını hiç sanmıyorum demiş ve gerçekten de adam oyun başlar başlamaz yenilmiş. Kalkıp Frenkçe bir şeyler mırıldanmış. Mırıldanmaya başlamış. Ey müminlerin emiri, bu cariyenin hiçbir yerde eşi benzeri yok diyormuş. Halife daha sonra musiki aletlerinin getirilmesini emretmiş. Getirmişler. Halife cariyeye dönüp bu aletleri çalmayı biliyor musun diye sormuş. Cariye evet deyince halife iyice kort edilmiş, güzel cilalanıp parlatılmış, sahibi ayrılık acısından tükenmiş bir ut getirmesini emretmiş. Bazıları bu udu şöyle anlatır. Allah bir toprağa su vermiş ve bu toprak bir odun bitirmiş. O odundan dallar yetişmiş, ölçüsü ne güzel olmuş. Odun daha yeşilken kuşlar onun üzerinde şakımış. Odun kuruyunca kızlar onunla şarkılar söylemiş. En güzel dal uda dönmüş. Meclislerde inleyen ud hep toprağını özlemiş. Acı içinde inlermiş gibi şarkılar söylemiş. Cariye udu kucağına koymuş ve bebeğini emziren anne gibi udun üstüne eğilmiş. On iki şarkı söylemiş. Meclis musikiyle coşmuş. Sabah olunca Şehrazat izin verilmiş konuşmasına ara verdi. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.